Merhaba arkadaşlar, merhaba Turhan Hocam. Mutlu bir pazar günü diliyorum herkese. Ee, ben mantrayı iki bin on dokuz Aralık ayından itibaren yazıyorum. Ee, mantrayı e, hocam YouTube seyrederken hocamı, hocamın bir programıyla karşılaştım. Ve programda diyordu ki e, bu programı seyreden çok şanslı, hayatı değişecek. İzledim. Mantradan bahsetti. Çok etkilendim ki o dönem ben rahatsızdım. Ee, Özellikle e, panik atak krizleri geçiriyordum. Bir, bir buçuk senedir e, çok e, süreklilik arz eden panik atak krizlerim vardı. E, tam o dönem izni aramıştım ve doktora gitmiştim, psikoloğa. E, bunu nasıl atlatabilirim diye. Hatta ben psikoloğa beynim, beynimle ilgili bazı bölgeleri sildirmek istediğimi, kötü anıları, e, çünkü bu anılardan kaynaklı panik ataklar yaşadığım farkındaydım. E, tam o esnada Turhan Hocam'ın YouTube'undaki kanalıyla karşılaştım. Ee, dikkatlice dinledim ve mantra yazmaya başladım. Hemen hemen bir seneden fazladır yazıyorum. Ee, panik ataklarım azaldı. Hatta bitti denecek durumda. Çok nadiren krize, panik atak geçirebiliyorum. Ee, o an e, beynimden hızlıca e, mantrayı tekrarlıyorum. Hızlı hızlı mantrayı, bugün daha mükemmel biz yaratıyoruz, bugün daha mükemmel biz yaratıyoruz diyorum. E, ve duruluyorum, sakinleşiyorum. Panik atağım kalmıyor. Çok şükür. Çok teşekkür ederim hocam. İyi ki bizi bu mantrayla tanıştırdınız. Onun dışında mantranın hayatında tabii ki daha farklı etkileri de oldu. Yine farkındalık, farkından, farkındalığım arttı. Ee, çok daha bilinçliyim, çok daha kendime hakimim, kendimle mutluyum. Ee, her anımı, özellikle bu pandemi dönemi çok mutsuz olmam gerekirken aksine e, her anımı, her anımı sevdiklerimle, ailemle e, tadını çıkararak güzel vakit geçirmeye çalışıyorum ve çok mutluyum. Yaşadığım her an için çok şükrediyorum. E, çok teşekkür ederim hocam, e, bizi bu mantrayla tanıştırdığınız için, mantranın mucizeleriyle tanıştırdığınız için. E, mantra yazmaya devam. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz.